Canlarım, bugün ben bir reçel yapacağım. Bilin bakalım ne reçeli. Bahçeden kopardım bir tane, eve geldim bin tane.
Evet, nar reçeli.
Evet, nar reçeli.
Şuna bak. Hadi.
Haydi gel bakalım. Şimdi narlarımızı teneliyoruz. Tane tane ayıralım.
Evet.
Yine evet, oğlumla beraber biz her şeyi oğlumla yapıyoruz. Ben oğlumu çok çok seviyorum.
Doğru mu?
Doğru. Çünkü çünkü oğlumla narlarımızı tek tek taneledik.
Öp bakayım.
Şimdi onun sonra az yarısının suyunu çıktık.
Yani sonra suyunu sıktık.
Suyunu sıktık.
Şimdi odun ateşinde reçelini yapacağız.
Şimdi odun ateşinde reçelini yapacağız oğlumla birlikte. Oğlum kazanımızı koy. Narımı dök, narını dök, koy oğlum narlarımızı. Nar suyunu katıyoruz içine. Evet. Şimdi şekerimizi katıyoruz. Buna isteyen ekşi de katabilir, limon tuzu da atabilir ama biz narlarımız ekşi nar olduğu için biz ekşi katmıyoruz içine. Canlarım, bu bir saatte olur. Bir saat kaynaması gerek. Onun kapağını kapatıyorum. Bir saat kaynayacak bu. Ondan sonra hazır.
Sonra olur.
Evet canlarım, reçelimiz oldu. Yemeğe hazır.
Koy.
Tamam çocuğum.
Bu bekleyince
Bekleyince kıvamını, şimdi sıcak da böyle. Bekleyince koyulaşacak.